Biz geldik.
Aa, kusura bakma baba. Elinin uçağını anons ettiler diye geldik. Ama işiniz bitmediyse biz tuvalete tekrar dönebiliriz. Buyurun başkomiserim, arkadaşlar tuvalete.
Hayır hayır hayır.
Hadi.
Durun arkadaşlar. Biz konuştuk zaten.
Zaten veda etmiyoruz ki.
Eleni gitmiyor mu yoksa?
Yok canım, Eleni gidiyor.
Evet, gidiyorum.
Tamam, benim başka sorum yok.
Ay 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 ay.
Ne oldu Avni?
Benim şimdi gerçekten çişim geldi başkomiserim.
Olimpik Hava Yolları'nın üç yüz yirmi iki sefer sayılı Atina uçuşu iki yüz iki nolu boarding kapısından yapılacaktır. Yolcuların uçuşa
Gitme vakti geldi. Ben hemen gideyim.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Sen de kendine iyi bak kızım.
Sen de iyi bak.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Dikkatli uçun komiserim.
Ya o ne demek şimdi ya?
Dikkatli uçun demek. Yani inşallah sağ salim konarsınız öteki tarafa demek.
Ebe Ege güzeli. Ebe Ege güzeli. Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Bu ne ya?
Nisan yağmur şimdi geçer.
Bizim dürümcüde buluşuyoruz o zaman, tamam mı?
Tamam abi.
Benim arabam otoparkta çocuk.
Hadi.
Baba sen iyisin değil mi?
İyiyim Cem, iyiyim. Böylesi daha iyi oldu aslında. Allah Allah, bu kimin numarası ya? Alo? Eleni?
Ana!
Telefon Kartal beni aramak mı istedi? Tabii tabii, sen uçağa binene kadar konuşabiliriz. Bir saniye Ege güzeli. Hadi dürümcüde görüşürüz.
Tamam tamam, Tamam.
Tamam hadi, hadi. Kalabalık mı? Boş olsa ne güzel ayaklarını uzatabilirdi. Memoli'yi mi arıyorsun güzelim? Memoli'yi arıyorsan Memoli burada.
Ποιος είσαι εσύ; Φύγε από πάνω μου αυτή τη στιγμή.
Ne?
Ξαφνικά φύγε από πάνω μου, καταλαβαίνεις, σου λέω.
Ne diyorsun sen be? Önce arkadaşa iki üç cami, saray, müze falan göstereceğiz. Ondan sonra bir kebapçıya götürüp acılı bir kebap yedirip midesini bozacağız. Ondan sonra da... <laughs> Ondan sonra da bir ekip arabasına teslim edip biz yolumuza bakacağız. <laughs>
Dikkat edin de önce ben sizi ekmeyeyim.
Ne? Aman! Ebe Eleni, ebe Eleni.
Ne dedim ben ya?
Ebe Eleni dedin. Ebe ne demek Memoli?
Bak oraya oraya oraya.
Ψηλά τα χέρια, μην κουνηθεί κανείς. Αστυνομία.
Baba.
Αστυνομία, μην κουνηθεί κανείς. Ψηλά τα χέρια.
Ne diyorsun sen kardeşim?
Eller yukarı, kimse kıpırdamasın.
Eller yukarı, kimse kıpırdamasın.
Hı.
Polis!
Polis!
Güle güle Ege güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.